Burun neden çok zor? Çünkü üç boyutlu çok kompleks bir yapısı var. Işıkları, gölgeleri, ışık ve gölgelerin birbiriyle uyumlarını çok iyi ayarlarsanız ameliyat olduğunu hiç kimse anlamıyor. Ben en çok buradan anlarım. Siz izini yakaladınız.
Evet.
Açık ameliyat, kapalı ameliyat. Eğer açık ameliyat yapılırsa, deri kalınsa o iz belli olabiliyor.
Hmm.
İnce ise genelde belli olmuyor. Bizim Türk insanında biraz derisi biraz daha yağlı, daha kalın olduğu için yani nadiren de olsa belli olabilir.
Evet, daha çok belli oluyor. Peki kadın mı hastanız daha fazla, erkek hastanız mı burun ameliyatında?
Bayanlar daha çok yaptırıyor.
Ama erkekle
Kadınlar. Özür dilerim, burada eleştiriliyorum değil mi? Artık kadın diyeceğiz.
kadın lütfen, evet, biz hiç hoşlanmıyoruz bu bayan lafından, çok bir şey geliyor, kötü kötü geliyor.
Kadın, tamam.
Peki ama erkek hastalarınızda da çok artış var değil mi? Son dönemde plastik cerrahiye erkeklerin de çok merakı olmaya başladı. Kaldı ki bu burun sorusunu soran izleyicimiz erkekti.
Hı hı.
Yani <laughs> onun için ben de oradan bir şeyle yola çıktım.
Erkekler de çok yaptırıyor. Kadınlar daha çok yaptırıyor. İkisinin tamamen mantığı farklı. Herkes aynı burun yaparsanız erkek de... Biraz erkekler bu konuda tedirgin. Çünkü bir kız burnu bana yakışır mı? Yani burayı oyuk istemiyorum aman falan gibi de bir tedirginlik de içerisindeler. O da ayrı bir filozofi. Erkeğin yüzüne yakışan burun yaptığınız zaman onların da yüzüne fit durur ve hiç kimse anlamaz.